Merhaba arkadaşlar, Evimin Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Bugün sizlere kızımla beraber tencerede pizza yapacağız. Şimdi okullar tatil, çocuklarımız hep evde. Dışarı çıkmamak için de kendimize çok dikkat ediyoruz. Sağlık açısından bu koronavirüsten dolayı. Bunun için evde çocuklarımızı mutlu edecek ne varsa onlardan bir tanesini yapmak istedik. Sizlere tencerede pizza yapımı çok kolay. 10-15 dakikada pişme süresi var. 5-6 dakikada hamurunu yoğurup şeklini vereceğiz. Yani toplam 20-25 dakikada servis yapıp sıcak sıcak yiyebileceğiniz, çocuklarınızı mutlu edebileceğiniz bir tarif. Evet, biz başlayalım. Malzemeleri sayıyorum. Hamuru için 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz, sıvı yağımız var ve 3 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Aldığı kadar unumuz var. Unun ölçüsünü söylemiyorum çünkü yumuşak bir hamur olacak. Onun ayarını bu ellerimiz karar verecek. Ve benim kızım unumuzu ilave ederek koyacağız, değil mi yavrum? Evet. Şimdi başlayalım. Yumurtamızı, yoğurdumuzu koyalım. Bu hamurdan ben iki çeşit pizza yapmak istiyorum. Biri sebzeli pizza. Sebzeli pizza yapacağım. Birisi de sucuklu, pastırmalı, lezzetli, güzel bir pizza yapacağım. Bir kaşık sıvı yağ koydum. Hadi bu da benden olsun diyelim. Tam doldurmadım çünkü kaşığı. Şimdi bunu yoğuralım. Ben bunu. Merzacığım, kızımı tanıştırmadım bu arada. Kızım Merza.
Merza Kara.
Tanıştırdım mı bilmiyorum. Heyecandan her şey olabilir. Değil mi?
Evet, bunu mu koyayım şimdi?
Dur şimdi. Böyle yoğuralım da özleşsin. Kabartma tozunu da koyuyorum. Şimdi biraz bana un verir misin?
Biraz. Bu kadar yeter.
Un koy. Doldur, doldur.
Ee,
Doldur kızım. Olsun olsun, dökülsün. Hiç sorun değil. Burası mutfak. Biraz tuzunu ilave ediyorum.
Dökeyim mi biraz daha yoksa?
Bir tatlı kaşığına yakın tuz koyuyorum. Un verebilirsin kızım. Doldur. Şöyle. Aslında benim kızım çok böyle heveslidir. Beceriklidir de. Sabahları bir uyanırım, bakarım ki kahvaltı hazır, mis gibi. Gerçekten harika bir kahvaltı hazırlar.
Koyayım mı bunu da?
Koy koy anneciğim. Dur bekleyelim bakalım, biraz yedirelim de.
Daha gerek var mı?
Tatil nasıl? Merzacığım, mutlu musun?
Tatil. Mutluyum.
Değil mi? Size tatil aslında çalışmak gerekiyor dersleri.
Biraz az.
Biraz astınız. <laughs> Tatil hiçbir zaman şey yapılmıyor.
Ama ne yapayım?
Niye? Ne yapayım?
Ne güzel tatile girmişiz yani. Okul sabah erken yani 7.30'da uyanmıyoruz yani.
Değil mi? Uyumak çok güzel.
Müthiş.
Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışan yumuşak bir hamur. Bunu birazcık daha un ilave edersek. Bazı takipçilerimiz yakın çekim yapın diye bize yazmışlar. Onların söylediklerini, isteklerini dikkate alıyoruz. Masamızın yönünü çevirdik. Yakın çekim yapalım diye. İstekleriniz, bize önerileriniz varsa alttaki tuş şeyden, butondan yazabilirsiniz. İnanın ki hepsine dönüş yaparız. Yorumlar yazabilirsiniz. Saliha.karaal Evimin Mutfağı Instagram adresim var. Oradan yazabilirsiniz. Her şekilde dönüş yaparız. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi ele yapışan ama yumuşak bir hamurumuz var. Ben bu hamurdan 2 pizza yapacağımı söylemiştim. Şimdi hamurumu, bir küçük tavamız var. Elimi az bak şöyle bir dakika yağlayayım elimi ki yapışmasın. Değil mi anneciğim? Küçük hamuru küçük tavaya, bu da büyük tavaya olsun. Çok az bir yağ gezdireyim. Çok azıcık. Tavanın kulpunu tutar mısın yavrum? Şimdi şunu alalım. Getir anneciğim tavayı buraya. Bunu sucuklu yapalım.
Küçüğü de sebzeli.
Küçüğünü de sebzeli yapalım. Bizim ailemiz genelde etçi olduğu için et türü büyük olsun ki sebze olan küçük olsun. Ortanca kızım sebzeyi çok seviyor.
Evet.
Şimdi elimizle açtık. Gördüğünüz gibi. Şimdi salçamız vardı bir kaşık. Bir kaşık salçayı biraz sıvı yağ koyarak açtım. Birazcık da kekik koymak istiyorum. Çok güzel yakışıyor. Dağ kekiğimiz. Kendi ellerimle topladığım kekikler bunlar. Şimdi bunu ben elimle yaymak istiyorum. Buna ketçap da kullanabilirsiniz.
Bu tavamıza koyacağımız malzemeleri sayalım. Kaşarımız var, sucuk var, pastırma var, domates, mısır, zeytin, biraz mantar ilave edeceğiz. Üzerine tekrar kaşar koyacağız ve ocakta pişireceğiz. Başlayalım kızım.
İlk önce kaşar mı?
Sen kaşarları koy.
Tamam.
Hadi.
Hepsini mi? Yoksa yayayım.
Koy koy koy, biraz koy yay. Hadi anneciğim, ben de sucuklarını koyalım. Koy koy koy, bol olsun, bol kaşarlı olsun. Biz bol bol seviyoruz. Hadi anneciğim, hızlan.
Birazdan koyayım mı?
Şöyle korkmadan koyacaksın. Heh. Hemen dizelim beraber. Pastırmamızı da ilave edelim.
Ben de diyeceğim.
Tamam, hemen sen de hızlı olalım. Şöyle ablana yetiştirelim. Çayımızı da yaptık. Şimdi domatesimizden koyalım. Hadi beraber.
Bir dakika şöyle.
Birazcık. Fazla domates kullanmayın çünkü fazla kullanırsanız sulandırır.
Zeytin.
Zeytin koyalım.
Anne bu çok değişik oldu.
Bol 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 malzeme olsun. Tamam.
Ellerim yağladı.
Mısırını koyalım.
O elim dondu.
Buzluktan mısırımız.
Oy.
Şimdi mantarlardan da ilave edelim.
Biraz ben de koyabilir miyim?
Tabii ki koy anneciğim. Mantarını koyduk. Kaşarını da koy. Bol bol.
Oo.
<laughs>
Bak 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 istedim ben bir avuç koyayım. Oldu.
Bu pizzamız hazır. Bunu kenara koyalım.
Diğer.
İkinci pizzamıza gelelim. Şimdi azıcık bir sıvı yağ buna da. Tut tavanın sapını anneciğim. Koy bunu. Bunu da açalım.
Şu an pizzaları çok dört gözle bekliyorum.
Dört gözle mi bekliyorsun? Tamam. Çayımızı da demledik biz. Şimdi sosumuzdan sürelim. Evet, ikinci pizzamıza başladık. Harcı şeyin sosunu sürdük. Şimdi malzemelerini sayalım. Domatesimiz var, közlenmiş biberimiz var, ıspanağımız var, közlenmiş patlıcanımız var, mısır var, zeytin, mantar ve peynir. Şimdi hepsinden sırayla koyalım. Patlıcandan.
Kaşar koymayacak mıyız ilk önce?
Aa evet, unuttuk. Aferin benim kızıma.
Koyayım mı?
Heyecandan unuttuk. <laughs> Hadi.
Bir de böyle. Bunu az koyalım bence.
Tamam, yaptık.
Yoksa çok şey var ya, peynir falan.
Tamam, tavamızı küçük tuttuk bugün, o yüzden biraz biraz koyalım.
Ben. Ay çok çabuk anne bu.
Sebze olduğu için. Tamam. Ispanağımızdan da biraz. Bu ıspanağı haşlamıştım ben. Dolaba koymuştum. Evet.
Şöyle.
Kırmızı köz biberimiz. Kapya biberimiz. Mis gibi köz koktu. Değil mi?
Elim köz kokuyor.
Domatesimiz.
Domatesimiz. Az koyacağız değil mi domates anne?
Evet, az koyacağız. Çünkü domates çok olursa sulanır.
Tamam.
Evet.
Mısır.
Mısırımız. Mısırı bol koyabiliriz. Bol mısırlı seviyoruz.
Hop. Hı.
Tamam.
Şimdi mantar.
Mantar. Mantarı şöyle güzel koyalım. İstediğin gibi koyabilirsin. Nasıl gönlün isterse o şekilde şekil verebiliriz.
Tamam.
Tamam mı anneciğim? Zeytinimizi koyalım. Hadi.
Hepsini mi koyacağız?
Koy koy, hepsini koyalım. Çünkü başka yok. Peynirimiz. Kaşarımızı da koyalım.
Ben de koyacağım.
Koy anneciğim.
Bunu da az koyacağız değil mi anne?
Evet, buna biraz böyle yeterli.
Tamam.
Çünkü içinde peynirimiz olduğu için.
Bu da ben.
Şimdi bunları kapaklarını kapatıp ocağımıza koyalım. Pişsin. Bizim de o arada çayımız demlensin. Biz de buraları toplayalım. Sonra afiyetle yiyelim. Ocağımızı yaktık. Kısık ateşte kapaklarını kapatıyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Pizzalarımız pişti. Şimdi size kesmeden önce altından pişme oranını göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi. Harika. Bunu da gösterelim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi pizzalarımızı keselim. Kızımla tadına bir bakalım. Değil mi? Nasıl yapmışız?
İkisine de bakacağız değil mi?
İkisine de bakacağız, evet. Sen hangine bakmak istersin?
Fark etmez benim için. Ben pizzayı çok sevdiğim için hangi türlü olursa olsun yerim.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam. Çayımızı da yaptık. Çayımız da oldu. Şimdi bundan da keseyim kızım. Şöyle yeşilliklerini koyalım üstüne, kenarına. Bu sebzeli pizza.
Diğeri de ve etli.
Sucuklu.
Ay pastırmalı pardon.
Evet, sucuklu pastırmalı.
Sen büyük bir dilim yersin bundan, değil mi?
Evet.
Tamam. Hanginden istiyorsan ondan alabilirsin.
Hangisi en büyük şu?
Tamam. En büyük. Şunu al. Şu daha iyi senin için. Evet. Yiyoruz pizzamızı. Gayet pişmesi çok güzel. Harika. Ah, çok güzel kokuyor.
Gerçekten.
Sıcak. Yanma.
Oo.
Yanma, bak nasıl uzuyor kaşarı.
Hmm.
Bence bize buyurun gelin. Bu çok güzel.
Bunu da deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin tabii. Al anneciğim. Hoppa. Ye. Afiyet olsun. Çayımızdan da bir yudum alalım.
Hmm. Enfes. Bu enfes.
Bu <laughs> çocuk neyi severse ona yönleniyor. Bunlar dün akşam yaptığımız, daha önceki yaptığımız şeyde videomuzdaki kereviz salatamız. Bu da biraz önce kalan ıspanağımız, biberimiz. Ne vardı başka?
Patlıcanımız. Patlıcan.
Patlıcan vardı. Evet evet. Közlenmiş patlıcan. Onları da değerlendirelim dedik. Onlardan da yiyelim.
Yiyeyim mi onu?
Evet.
Ben şunu yemek istiyorum.
Ben de bundan. Biz acıktık bu arada.
Diğerlerine bakalım.
Benim kızım damak tadı çok güzeldir. Anneciğim çok güzel. Değil mi? Harika.
Benim favorim bu. <laughs>
Senin favorin o. Tamam. Şimdi çayımızdan da içelim. Sen ye, istediğini yiyebilirsin. Çayımızı içelim.
Çok sıcak.
Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Gününüz keyifli, yemeğiniz lezzetli olsun.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.